Hepinize merhaba, bugün beraber bugün dinozor bulma oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapı yine kapalı. Bu sefer tekim. Bulacağız. Ne bulabilirsek bulacağız işte. Ne bulayım ben? Şöyle. Şimdi dinozor biraz biraz buradaymış. Buralarda değil yani, tam mama. Mamayı aldık. Kaçtı lan. Evet, kaçtı dinozorumuz. Şuralara şuralara. Dinozorumuz bu elmacık mı? Dinozorumuz bu elmacık mı? Ne yapıyorsun ya? Bak bak. Buldum. Bu muydu lan dinozor? Hep ankilo falan çıkıyor. Vallahi şaşırdım abi. İlk defa karnator marnator çıkmadı. Hep ankilo çıkıyor abi zaten. Buralarda yok. Abi kaçıyor gidiyor. Buralarda mı kaçıyor gidiyor dedim. Buralara gitmiş olabilir. Buralarda burada cam var. Mavi. Kaçtı gitti lan çocuk. Çocuk bir yere gitti işte ama nerede bilmiyoruz. Hop bir gökkuşağı. Direkten bulduk. Yine aynısı bak. Rex olmaz çünkü Kral Rex veya Indoraptor ve şimdi yine aynı şeyler çıkacak. Hiç farklı bir şey çıkmıyor zaten. Bıktım yani almama kabı falan. Evet. Bıktım abi, hep aynı şey çıkıyor ya valla. Değil mi elmam? Değil mi? Birleşiyor. Oyunun ismini isteyenler sonda tüm dinozorları bulunca gösteririm. Şuralara şuralara bakalım. Abi kaçıp duruyor ya dinozor. Vallahi bıktım. Şuralara gitmiş olabilir. Babahım. Biliyorsunuz bunu ilk bölümünü sabah çekmiştik. Ve bir sürü dinozormuş. Bu arada arkadaşlar ben özür dilerim, 7 tane dinozor bulmadık bakın. 1, 2, 8 tane. Bakın 8 tane bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lan bir 7 bir 8 anlamadım. Dur 1, 2, 3. He 7 tane bulmuşuz aynen. Pardon 7 tane bulmuşuz doğru. Anam.
Elmacık bir kalktı sandım ama. Farklı bir dinozor mu ya? Oğlum. Bir kere de farklı bir dinozor çıksın lan. Vallahi hiç çıkmıyor bir kere de farklı bir dinozor. Hep aynı, hep aynı. Anlamadım. Allah Allah. Bu ne oğlum? Bu farklı dinozor. Evet, bu farklı aga. Bu bize yoktu. Son bir dinozorumuz kaldı. O da elmacık. <laughs> Şimdi son bir dinozor sonra kral geliyor. Valla bu iki bölümlük bir şey çıktı. Valla bilmiyorum ya, bu bölümde buluruz ya da bulamayız. Bence bulamayız. Çünkü bir önceki bölümde bir sürü bulmuştuk ama 30 saate bulmuştuk yani. O yüzden yani bir önceki video biliyorsunuz 20 dakika olmuştu. Kediyi seveceğim ya. Bu arada bu kedi bizi emebiliyor. Yani emiyor. Bakın. Şu an kucağımda yatıyor. Bakayım. Tatliciğim, tatlikum. Gösterebiliyorsam gösterebiliyorum. O sesi ben çıkarmadım abi. Somewhere. Hep aynı dinozor çıkıyor ya. Bıktım. Hep plaşo mlaş. Somewhere diyorsa şuralarda olabilir. Ama sen çok tatlısın, evet. Yemeği alalım. Dilopo bu arada. Ben kaç kere kaçacağım? Şuradan mıyım? Şuraya sonra bakacağım arkadaşlar. Şimdi bir şuralara falan bakalım. Geldik buraya. Lan ödemiyorum. Aynı bu arada değil mi bu? Aynen. Yine aynı dinozor bulduk. Son bir dinozor kalmış. Iguanodon. Evet, yine bulmuştuk. Iguanodon'u bulmuştum ben bir önceki bölümde. İlk bölümde bulmuştuk. Şimdi Iguanodon. Şimdi tekrar bulduk ya. Bu kedi çok tatlı ama ne yapayım? Çok tatlı kedi ya. Vallahi elmacık. Minnoş'tan tatlı değildi yani. Minnoş'la eşit. Minnoş'u bilmeyen, siz bilmiyor musunuz Minnoş'u? Kanal açmadan önceki kedimiz böyle üstü siyah, altı beyaz böyle. Hep buralara saklanıyorlar. Ama bu sefer buralarda... Oğlum nereye saklandınız?
İşte böyle şey. Elmacık sarı, biri küçük, diğeri büyüktü. Minnoş Reis. Ama Minnoş Reis öldü be. Bera biliyor. Yine bulduk bir tane dinozor. Kedi bak, sen bak, kedi bak. Bak kedici. Ne şu an? Kedi için bir şey çıksın hadi. Ne ana? Gördün mü kedim? Şanssız mısın sen? Aynı dinozor çıktı. Have long necks and tails. Eat leaves. Otobur dinozor. Belli zaten tipinden. <laughs> Şaka. Oha, ne yaptın? Küp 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 küp. Elmanın orada olamaz. Şu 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 şu. Vallahi elma hiç gelmiyorlar. Buralarda hiç yok yani. Buralarda bulamazsınız abi. Bak bak bak, hop geziyorum geziyorum, yok. Şuraları falan bakacağım. Dur, kaldım. Bu ne lan? Hadi abicim. Nerede bu dinozor? Vallahi bulamadım. Arkadaşlar yok da. Şurada mı? Bakayım. Hadi ya oğlum. Ya abi daha son ver şimdi diyor, Allah Allah. Lan nerede bu dinozor ya? Keep screen diyecek şimdi. Kaçacak bak. Dinozor bulduk. Bu sefer ben bakacağım. Acaba yemek almayınca şanslı çıkıyor. Şimdi şanssız çıkacak mı? Yemek aldık ya oğlum. Of. 30 saattir çıkmıyor bazen. Bu ki? Arkadaşlar. Boss.
Boss. Boss'u bulduk. Şimdi acaba şimdi şey yapsak boss mu çıkacak? Ben bilmiyorum. Bence çıkmaz. Boss'u bulacağız oğlum. Boss Indoraptor mudur acaba? Bunun böyle farklı şeyleri var. Indoraptor boss. Mesela T-Rex boss. Ne bileyim böyle farklı şeyler boss. Ama bunda T-Rex boss. Boss'u mu bulacağız ben bilmiyorum acaba ya. Vallahi boss bir Indoraptor bir T-Rex. Oğlum vallahi yok ya. Harbi diyorum. Nerede acaba? Yok bak. Alta baktım da altta da yok. Şuralarda falan. Yok mu? Oğlum. Belki şuralardadır. Ha, bilmiyorum. Bulabilir miyim? Bir şey bulduk da. Boss değildir bence. Yok değildir. Yok değildir değildir. Ne alaka oğlum? Yok değildir. Başka, aynı bir başka bir. Lan hepsini bulmadık mı? Boss! Kral çıktı. Boss çıktı. Kral. Evet oyun bitti aga. Oğlum o boss değil miydi? Lan T-Rex de o. Lan oğlum petrolde. Lan amına. Tekrar mı bulacağız? Lan boss da o. Neyse boş ver. Hadi gel bakalım. Ben hep buralara geliyor. Hep buralara geliyor. İlk buralara bir bakacağım. Diyeceğim ve benim dediğimin tam tersi olduğu için buradan girecek. Nereden bildim ben abicim? Demek ki buralarda. Buralarda nerede? Televizyonun arkasında mı? Televizyonun arkasında da bakılmaz. Bakıyoruz da şey, aa. Allah Allah ya. Nerede oğlum bu? Nerede lan bu? Vallahi bulamadım ha. Bulduysanız yoruma yazın. Oğlum çok büyük oldu. <laughs> Oğlum. <laughs> Enocik falan. Nerede lan bu? İneceğim aşağıda. Belki buradadır. Oğlum vallahi yok.
Şuralara bakın. Somewhere daha yeni dedi. Buralarda değildir. Yok. Hoppa. Demek ki şuralarda falan. İlk buradan gireceğim. Bu sefer. Alalım. Yok. Abi ya. Ya oğlum kaçtı çocuk. Şuralara. Demek ki şurada yine lan. Hep oraya giriyorum. Lan götüm kaldı dur. Lan götüm kaldı dur. Şuralarda yine şuraları yine alacağız. Şöyle. Lan T-Rex. Lan T-Rex değil mi bu? Aga T-Rex'e Pterodaktil diyor bu oyun mu? Evet arkadaşlar gördüğünüz boss'u bulduk. Arkadaşlar bu videomu kalktı. Hepinizi seviyorum. Acaba başka bir yerlerde mi? Hadi son bir kez daha arıyorum. Bu sefer de T-Rex çıkarsa boss'u bulduk demektir. Boss bölümüne tıkladım. Boss işte boss. Boss bu mu acaba? Şöyle. Yok aga buralarda. Hep oralarda var. Elmacık uyandı. <laughs> Ne yapıyorsun, ne yapayım? Elmacık ya nerede? Lütfen söyle bana. Elmacık sen burada bek. Bu arada yemimiz çok az kaldı. Bir yemimiz kaldı. Oyuna başladığımız 4 yemimiz vardı. Buralarda değildir abi. Gel şuralara falan bakayım. Şöyle bakayım. Keep scrolling diyor hala. Oğlum bu ne ya? Dinozor yok. Keep scrolling anladık. Tamam keep scrolling. Var, bıktım keep scrolling'den. Bak şurayı da görüyorum da burada yoktu. Şu an cücük kadar. <laughs> Elmacık işte. Neyse arkadaşlar. Gördünüz artık bu çıkıyor. Buna da Pterodaktil diyor. Neyse arkadaşlar bu videomu kadar gördüğünüz gibi bulduk. Bye. Bye.